Kısaca sanatçıyız. Bizden resim istiyorlar. Karşılığında da para ve sanat dünyasına yeni bir nefes oluyoruz. Para için sanat. İstek şu şekilde. Dünyanın ağır ölümü hakkında bir şey olsun. Üç boyutlu gibi olsun. Ortamı hazırlamaya başlıyorum. Yeni bir palet daha oluşturuyorum. Karalamaya başlıyorum. Aklımdaki bir yüzün yan açıdan göründüğü, büyük ve dünyayı simgeleyen bir göz damlası çizmek. Çizime devam. Kurak bir toprakta büyüyen buğdayları simgeleyen tek tük saçlar. Üzgün ağız. Gözyaşını dünyaya benzetme zamanı. Biraz daha çiziktirmece ve yüz detaylarının eklenmesi. Renkleri özgürce kullanmaya devam. Renklendirmedeki keskinliği biraz azaltmaya çalışıyorum. Yüzde olan karalamaları temizliyorum. Resim gönderilmeye hazır. Son bir fotoğrafını çekelim. Gönderdiğimiz resimden cevap gelmesini beklerken yeni bir teklife evet diyecekken yanlışlıkla hayır diyorum. Başka bir teklifi kabul ediyorum. Bu teklif ise ruh olsun, hareketli bir şeyler olsun. Sonunda birinci tuvalimize cevap geliyor. Olumlu tepki almak güzel ancak acaba olumsuz tepki diye bir şey yok mu diye düşündürdü bu durum beni. Hediyeyi ise çok sonradan bulabildim. Kötü hediye diyemeyeceğim. Çocuklar gibi eğlendikten sonra ikinci tablonun çizimine devam. Aklımdaki PUBG'deki bir dans hareketi sırasında yapılan bir hareketi hayalet yüzlü bir karakterle çizmekti. Hareketi de tam hatırlayamamışım ama neyse. Bu noktada korku filmlerindeki kafası 180 derece dönebilen karakterleri anımsatsa da çizime devam. Elleri biraz umursamaz çiziyorum. Çizim bitse de tuval bana hala boş gibi geliyor. Bu sebeple küçük ve dans eden bir hayalet ekliyorum. Bu çizimde renk kullanmayacağım. Bir çizim daha bitti. Son bir resmini de çekelim. Son çizimden olumsuz bir tepki bekliyor olsam da gene aklıma acaba oyunda kötü tepki mekaniği yok mu diye geliyor. Neyse, o zaman günün son çiziminin teklifini kabul edelim. Bir örümcek çizimi isteği geliyor. Ekspresyonist ifadesini Google'lamam gerekti. Birkaç örümcek fotoğrafına baktıktan sonra çizime başladım. Ana hatların çiziminden sonra tabloyu bir renk cümbüşüne dönüştürmeye geldi. Bu renklerle örümceğin hatları belirsizleşti. Bu sebeple renklendirmeleri örümceğin uzuvlarını belirginleştirmek için kullanıyorum. Gri tonlarıyla da uzuvları belirginleştirmeye devam. Biraz daha renk ekleyelim. Ve hazır. Bir fotoğraf ve gönder. Gene olumlu bir tepki aldı.